Oh Caillou, şu anda bayağı korkunç gözüküyorsun.
Buldum. Hadi birbirimize korkunç hikayeler anlatalım. Korkmuyoruz ki.
Korkmuyoruz ki.
Bir zamanlar iki tane kız tenha bir ormanda bisikletleriyle geziyorlarmış. Hava kararıyormuş ve ağaç tepelerinde baykuşların sesleri gelmeye başlamış. Kızlar bayağı ama bayağı korkmaya başlamışlar. Birden bisikletlerinin zinciri atmış ve durmak zorunda kalmışlar. Korkudan titremeye başlamışlar ve zinciri geri takmakta zorlanıyorlarmış. Buradan hiçbir zaman çıkamayacağız. Tam o sırada arkalarındaki ağaçlardan garip sesler gelmeye başlamış. Yavaşça arkalarını dönmüşler ve bir hayaletle karşı karşıya kalmışlar. Bir hayalet! Hayalet yavaşça onlara doğru yaklaşmış ve daha çok yaklaşmış. Git buradan! Hayalet üzerlerinden geçip bisikletlere doğru uçmaya devam etmiş. Hey, bisikletlerden uzak dur! Bir anda hayalet ortadan kaybolmuş ve kızlar bisikletlerinin sihirli bir şekilde tamir olduğunu fark etmişler. Uuu, uuu. Clementine, bu korkunç değildi. İyi kalpli bir hayalet gibi. Leo?
Ben korkmadım. Korkmuş gibi yapıyordum.
Şimdi korkunç bir şey anlatayım. Bir zamanlar bir çiftlikte babasıyla yaşayan bir çocuk varmış. Kuşlar tarladaki sebzeleri yemesin diye bir korkuluk yapmışlar. O gece dışarıdaki fırtına sesine çocuk uyanmış. Pencereden dışarı bakınca bahçedeki korkulukla göz göze gelmiş.
Baba! Baba! Korkuluk hareket ediyor.
Olur mu öyle şey? Korkuluk hareket etmez ki.
Korktuğu için babası onun odasında kalmasına izin vermiş ve ikisi de yavaşça uyuyakalmışlar. Sabah pencereden dışarı baktıklarında korkuluğun artık orada olmadığını fark etmişler.
Korkuluk gerçekten canlanmış mı yani?
Belki sadece şapkası uçmuştur. <gasps> Korkuluk bu.
Bizim için gelmiş.
Girebilir miyim? Uyanık olduğunuzu biliyorum. Sesinizi duyabiliyorum.
Baba, senmişsin.
Size sıcak çikolata ve kurabiye getirdim. Güzel olmuş çadırınız. Ne konuşuyordunuz burada bakalım?
Birbirimize çok korkunç hikayeler anlatıyorduk.
Ama biz korkmadık.
Yok, hiç korkmadık biz. Baba, sen de bu gece çadırda uyur musun bizle?
Bence buraya sığamam Caillou. Ama koltukta falan uyuyabilirim. Böylece korkuluk falan gelirse sizi koruyabilirim.
Bu harika olur baba. Böylelikle eğlenceyi de kaçırmazsın.
Üç küçük domuz korkudan titriyorlardı. Planları çalışacak mıydı? Ya da büyük kötü kurt onların yuvasına girecek miydi? Bir anda bacadan aşağıya büyük kötü kurt iniverdi ve tencerenin içine suları sıçratarak düştü. Ve üç küçük domuz sonsuza dek mutlu yaşadılar.
Bu hikaye korkunçtu baba. Kötü büyük kurt gerçekte bacadan giremez, değil mi?
Tabii ki de hayır Caillou. Bu sadece bir hikaye. Hadi artık uyuma zamanı. Geç oluyor. İyi geceler Caillou.
İyi geceler baba. Uyanın, uyanın! Anne, baba!
Caillou tatlım, ne oldu sana? Kötü bir rüya mı gördün yoksa?
Yatağımın altında bir canavar var. Hırlamasını duydum. Galiba o büyük kötü kurt.
Oo Caillou, büyük kötü kurt gerçek değil ki.
Bu gece burada sizle uyuyabilir miyim acaba?
Artık büyük bir çocuksun Caillou. Kendi yatağında uyumalısın.
Peki hadi gidip yatağının altına beraber bakalım mı? Hadi koçum, gel gidip bir bakalım.
Peki.
Ben bir şey duymuyorum.
Buradan alttan geliyordu ses.
Yok, canavar göremiyorum.
Dolaba da bak baba. Bazen canavarlar dolaba saklanıyorlar. Dikkat et.
Burada da hiç canavar yok.
Ama duydum.
Şimdi yatağa geri dön bakalım.
Son bir kez yatağın altına bakabilir misin? Emin olmak için.
Tamam ama sonra uyuyacaksın, tamam mı? Ah, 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 bir canavar!
İşte büyük kötü kurt. Bizi yiyecek şimdi. Oo, büyük kötü kurt değilmiş ki. Gilbert'mış bu.
<laughs> Galiba Gilbert uyuyorken pırlıyordu. Biliyorsun bazen rüya görürken pırlıyor hep.
Sana canavar dediğim için pardon Gilbert.
Ben aslında korkmamıştım. Gilbert olduğunu baştan beri biliyordum. İyi uykular Caillou. Annen ve ben hemen yan odadayız bize ihtiyacın olursa. Ama tabii Gilbert buradayken seni her şeyden koruyacaktır.
<laughs>
Bugün Caillou, annesi, babası ve Rosie ile beraber evcil hayvan çiftliğine gelmişti.
Korkma Rosie. Koyunlar iyidir, yumuşacık ve sevecenlerdir. Gördün mü? Ew, keçi öpücüğü. <laughs> Sağ olun. Hey, git buradan. Bızla, git kendi dondurmana kon.
Aha!
Niye ağlıyorsun Caillou? O dondurman mı düştü? Önemi yok. Hemen yenisini alabiliriz.
Dondurmadan dolayı değil. Burnum çok acıyor. Aç gözlü arı soktu beni.
Aa, canım benim. Tamam bak, bu şimdi iyi gelecek.
Niye? Ama niye beni soktu arı anne?
Belki senin ona zarar vereceğini düşündü Caillou.
Gerçi kovarken vurdum ona. Çünkü dondurmamdan yiyordu.
Caillou, arılara vurmamalısın. Arılar çok önemli canlılardır. Hadi takip edip nereye gittiğini görelim.
O onun evi mi?
Evet öyle Caillou. Arıların evine kovan deniyor.
Bir tane arı için çok büyük bir evmiş.
Aslında binlerce arı yaşar kovanın içinde. Dikkatle dinlersen duyabilirsin.
Sanki uçak sesine benziyor. Peki onlar ne yapıyorlar?
Bitki özü topluyorlar, bal yapabilmek için. Arılar tatlı şeyleri çok severler.
Dondurma gibi mi?
Aynen öyle. O arı seni incitmek istemedi. Sadece dondurmanı paylaşmak istedi.
Arılar lütfen demeyi öğrenmeli.
<laughs> Hadi gel. Seni neşelendirecek şeyi biliyorum ben.
Bak, at kardeş.
<laughs> Benziyor Caillou ama o bir eşek.
Affedersiniz, biz eşeğinize binebilir miyiz?
Tabii ki.
Vay, çok yüksekmiş.
Alın, bunları takmanız lazım. Kardeşini sıkı tut Caillou. Aman ha, düşmeyin sakın eşekten.
Vay, ikimizi de taşıyabilecek kadar kuvvetliymiş demek.
Aynen öyle. Küçük olsalar da eşekler çok kuvvetlidir.
Benim gibi.
Bugün anne ve baba Caillou ve Rosie'yi eğlence dolu bir gün geçirmeleri için su parkına götürmüştü. Caillou iyi bir abi olarak kardeşine yüzme öğretiyordu.
Bak Rosie, tek yapman gereken ayaklarını bu şekilde çırpmak. Böyle. Hadi sen dene.
Aferin Rosie.
Caillou, sen çok iyi bir öğretmensin.
Bak, çocuklar korsan gemisiyle savaşıyorlar.
Bence sen de yardım etsen iyi olur.
Kaptan Caillou yardıma geliyor.
Bekle Caillou. Önce güneş kremi sürmemiz lazım.
Ama korsanlarla savaşmalıyım.
Güneş yanığı olursan korsanlarla savaşamazsın ki.
Peki anne, ama çabuk. Korsanların parkı ele geçirmesine izin veremeyiz. Aa, çok soğuk.
Sabit dur Caillou. Tamam.
Ne var? Anne, korsanlarla böyle savaşamam ki ben. Bana gülecekler.
<laughs> Tamam Kaptan Caillou, gel bakalım. İşte, şimdi gidip kurtarmaya hazır oldun.
Hadi Rosie, gidip o korsanları batıralım. Hazır? Nişanla. Ateş!
Hey ahbap! Dikkat et Caillou, korsanlar misillemede.
Merak etme, kazanacağım.
Aa, gemi batıyor.
Başardık, hey!
Başardık, hey!
Başardık Rosie. Korsanların parkı ele geçirmesine izin vermedik.
Bütün bu heyecandan sonra size biraz dinlenmek iyi gelebilir. Bence beraber Tembeller Nehri'ne doğru gidelim.
Bence bu çok iyi olur.
Bu gerçekten çok dinlendirici.
Ama biraz yavaş. Daha hızlı gidemez mi?
O zaman şu palmiyeye kadar yarışalım Caillou.
Tamam.
Yetişiyorum Caillou.
Başardım, yendim.
Bravo Caillou.
Neden bu sıra böyle yavaş ilerliyor?
Sabırlı ol Caillou. Parktaki en büyük kaydırak bu. Beklememize değecek.
En büyük mü? İkinci büyük kaydırağa gidemez miydik?
Meraklanma Caillou. Bu kaydırak iki kişilik olduğu için senle beraber kayabiliriz.
Oh, peki.
Hazır mısın anne?
Biraz korkuyorum. Elimi tutabilir misin?
Tabii ki anne. Seni korurum ben.
Tamam. 3, 2, 1.
Kay!
Bak Caillou, çok kötü değilmiş, değil mi?
Elimi tuttuğun için teşekkürler Caillou. Çok cesur davrandın.
Su sıçratmak benim işim.